E abi şimdi orada mor falan var ya, ben oraya bir piksel attım abi. Saldırı var.
Çek çek.
Gerçekten sağlık vesaire. Hastanede gerçekten hastaneye
Aa, Çağrı Reymen gözlüğü almış. Ben de mi alsam bundan?
Gittim arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim ki gerçekten çok güzel doktorlar var. <laughs> Yo genç genç güzel güzel böyle böyle yürüyorlar falan böyle.
Deli mi? Deli mi?
Manyak mıdır nedir?
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni.
Oo Power Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhabalar merhabalar. Hemen şunu verelim mi? Aleykümselam. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Merhabalar. İyiyim Eray Bey, sizin sorun. Ben de iyiyim. İşte yayın mayın toplantılar. Olsun öyle takılıyoruz ya. <clears throat> Ya bak benim Efe ile aram bozma ya. Toplantı mı oğlum? Özel bir şey zannetsin Power, yapmayın ya. Oğlum harbi Efe, Efe yemin ederim benim alakam yok.
Abi bunlar hep reverb'dan dolayı, bak reverb'e basınca dur lan benim mikserim var, dur bekle. Elini tutmazsan yanar.
Oğlum aynı ses kartını kullanıyoruz. Bende var mı lan? Ben bunu ayarlayacağım, şarkı söyleyeceğim ya.
Nasıl? Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Amin.
Gel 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 gel. I ulti, I ulti guys, I ulti.
Okay.
Use it, use it, use it.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber deyip ulti attı ya kanka.
on liraya psikoloğa gittin. on liraya sizin eve geldim pezevenk. Aç kapıyı lan.
Ro- Rogu işte, ben bu yüzden Rogu'dan korkuyorum ya.
Aç lan kapıyı. Aç lan!
Kulübe götürmeye çalışacak amına kızları. İyi gör.
Kanka olay ne olay ne dinliyorum
Kanka iyi gör kiralayacağız.
O ne biliyor musun?
Ne oldu? Vites mi attın amına koyayım, ne oldu?
Gerçek.
Niye açıklıyorsun abi? T-Bag'i açıkladım ya. Tam anlamadım, biraz daha açık konuşur musun? Taşaklarım var ya, taşaklarım store. Onları sallama çay gibi böyle. Adamı ölüsün üzerine ağzına ağzına yediriyorsun böyle. T-Bag gibi ona T-Bag deniyor abi.
Cırtı cırtlak şeyi patlak arabadan atladı.
Götünde patladı.
Arabadan.
Oha! Ya gerçekten bunu da dedim mi anladınız ya? Çok ayıp ya. Umarım bir daha olmaz. E, hep, hep o mu kızacak amına koyayım bize?
Atladı.
Götünde patladı.
Cırtı cırtlak eski kaltak cırtı cırtlak.
Olmazsa olmazını yapıyorum o zaman.
Puh.
Madagaskar hamam böceğini boks eldivenin içine soktum. İçinde bir şey vardı. Çektiğimde bu kadar hamam böceğini çektiğimde zıpladım. Ve inanılmaz tiz bir çığlık attım. Böyle aaa diye böyle zıpladım yani.
Güler Arda diye bir şey versene, hani Arda sanki maça giriyormuş gibi. Oturur biliyor musun?
Arda!
Hayır onu yapma. Onu yapma sakın abi.
Arda!
Ya gülemiyorum o adam.
Ne oldu lan?
Helal olsun. Helal.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Bu ülkenin bayrağına, askerine, polisine sahip çıkan bir adam.
Helal olsun, geldim ananı sikeyim.
Uh, elbow Cypher.
Falan filan dersin, falan filan dersin.
Derdimizi dinler, anlatır, tamam mı? Beni en son şu şekilde
E bunun saçları deliye dönmüş iyice. Bu saçlarına bakmıyor mu ya?
hatırlamanızı istiyorum arkadaşlar. E, aynen değil mi? Beni böyle hatırlamanız. Ulan bir abim var. Ne twerk yapar. Vay a**ım abi bak.
Ya. İstemiyor.
Lan. Yo makine on fire.
Nerede lan bu?
Lan. Şido'nun böyle yerlerde böyle eli yanıyor ya, böyle makine tak tak tak. O sırada şöyle infa.
Nerede lan bu?
Kopuyor, kopartıyor beni bu kız ya.
Ha maymuna bak, maymuna bak. Bak. Maymun. Maymun.
Güzel video olmuş. Beğendim Team Sodyum Hidroksit'i ve kapatıyorum. Size de chat'e de attım. İsteyenler abone olabilirler.
<laughs> Kanka buranın duruşuna bak. Altta
Bu ne? Ne oluyor ya?
Kanka bu ne?
Ben gidiyorum çocuk.
I think one is on A.
Ya ananı avradını sikeyim, buradayım ben, görmüyor musun?
Abi adam.
One.
Çek bir duman bana dön, bunu haritadan aklını kaybedecek. Ey.
Çocuk beni skiplemiş ya bir de. Keşke çıksaydım yukarı.
Hocam! Hocam ne yaptınız hocam? Neydi o? Şeydir, gezegenlerin, galaksinin yörü, yörüngesidir hocam o. Hadi.
Dünya ne yakışıklı? Ben.
Put your head on my shoulder.
Olsun iri.
Olsun çok tombiş, olsun iri, olsun çok dobiş.
Hey ki koca babacım, bana her zaman derdin sen adam olamazsın diye. Bak okudum, koskoca vali oldum.
Hocam şimdi vali oldun, hangi partiden girdin? Sen bize onu bir onu söyle a**ım. Sen bu siyasete hangi partiden girdin okumadan? <laughs> Bana bunu ver ki ben de ona göre hareket edeyim, anlatabiliyor muyum? <laughs>
Ananı
Oğlum W'ye basamadım.
Ay dur bekle, seninkini vereceğim şu. Geldiği zaman alırsın ama. Bir ara buraya gelirsen.
Orada mısın?
Ananı sikeyim Ken. Bir şey söyleyeceğim. Piko'nun arkasında bir tane yüz bin plaketi var. Galiba bu bir milyonmuş. Şu benim YouTube kanalımda bir yüz bin yapsak, ben de arkaya plaket koysam olur mu ya? Bir de bir tane bana koltuk. Şundan istiyorum bir de Twitch'ten. Bunlara zaten siz alırsınız bana. Bir koltuk istiyorum. yüz bin plaketi istiyorum. Bir de Twitch'ten şey istiyorum ya. Allah.
Buraya gelirsen. Al Çağatay.
Oğlum bu yeni Türk ajanı ha, Türkçe konuşuyor.
Evet evet. Dur dur daha bitmedi. Şimdi mikrofon
Mal mı bu?
bas konuş tuşuna bas. Orada mısın diye ses ver. Bak sana sesleniyor.
Orada mısın?
Daha yüksek, daha yüksek.
Orada mısın?
Buradayım, buradayım.
Maestro yazıyor sonunda. Kim ben ben bunu Kemal'e yapıyordum la.
Arda Güler'i darlayan çocuğu anlattınız mı? Arda! Arda! <laughs> Oğlum böyle bir darlama olamaz ya. Böyle bir dar... Arda bak köşe bayrağındayız ya. Önümüzde yaşanıyor her şey. Bütün Fenerbahçe oyuncuları gelmişler abi. Oraya yedek oyuncuları. Orada antrenman yapıyorlar. Hani ısınıyorlar. Çocuk oyuna girecek çünkü oyuna girmeyi bekliyor yani Arda. Bir tane küçük çocuk geldi abi önümüze böyle çevik kuvvetin önünden. Arda! Arda! Susmadı yemin ederim bak son yirmi dakika yetmişinci dakikadan itibaren yirmi dakika boyunca Arda da Arda, Arda da Arda. Arda üç kere falan baktı. İlk bir baktı çocuğa güldü. Teşekkürler falan yaptı. İki baktı yaptı böyle. Üçüncüye ne yapayım gelemiyorum falan yaptı. Hani ısınıyorum burada saçmalama çocuk falan diyor. Çocuk anlamıyor. Arda Arda Arda.
Ne yapsam etsem ben, koptum gittim ben, üzülme sen. Kaldım şehirlerde sen bana kızma, hep haber edemezsen moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim, alacağım o yerlerden sana mor yazma.
Bu adam çok yalnız. Demeyin oğlum öyle. Üzülüyor bak, yapmayın chat ya. Bak o bakıyor ay yayınlara böyle. Arada açıyor böyle uyumadan önce tabletten mabletten. Demeyin öyle, görünmür üzülür bak şimdi ha. Demeyin lan.